Gözümün nuru, sol yanı. Kader seni bana yazmış. Sevginden başkası bu dünyada haram bana. Dinle beni sevgimin sahibi. Seviyorum, seviyorum seni. Yüreğimdeki sıcaklığını hissettikçe her sabah güneşinin acizliğini görüyorum. Oturup saatlerce seni izleyebilirim. Seni kalbimde hissetmek, hislerimi seninle paylaşmak huzur veriyor bana. Bakmaya doyamadığım güzel yüzüne, ömrüme ömür katan gülüşüne hayranım, gülüşüne hayranım.
Ne güzel yazıldı alnıma bu yazı. Yaşarım seninle hem kış hem de yazı. Bir ömür çalarım kalbindeki sazı. Hoş geldin dünyama bal çerkez kızı. Ne güzel yazıldı alnıma bu yazı. Yaşarım seninle hem kış hem de yazı. Bir ömür çalarım kalbindeki sazı. Hoş geldin dünyama bal çerkez kızı.